Kaymakam nerede?
Dolaşıyor herhalde.
Buradaysa söyle. Sarıların Mahmud Efendi onu kızağında bekliyor. Hemen yanına gitsin.
Yok, vallahi yok. Ha, efendime selamlarımı yolla.
Yok mu kaymakam?
Yok ağam. Dolaşmaya çıkmış.
Kızatça.
Buyur Mahmud Efendi.
Kaşık düşmanları ne zamandır hükümet kapılarını aşındırır durur.
Şey efendim, şey...
Ne şeyi be? Kaymakama cifve yapmaya mı geldi?
Mahmud Efendi, o nasıl laf? Beni Çukurovalı afet mi sandın? Kaymakam Bey, Allah senden razı olsun.
Sus be! Domuzun iti! Ne bağırıp durursun?
Kaymakam bey, kaymakam bey, bana sarıların Mahmud Efendi derler. İtse benim itim, sabahın köründe hakarete ne lüzum var yani?
Üzerine bir tabela koysaydın daha iyi ederdin.
Kaymakam bey, sana bir çift lafım var, dur da konuşalım.
Okuman yazman var mı senin?
Biraz mürekkep yalamışsındır.
Burada kaymakamlık yazar. Makam odası da üst kattadır. Gelirsen bir acı kahvemizi içersin.
Ağam seninle burada konuşmak ister.
İtlerden birini havlatıp ikisini ayağıma dolaştıracağına... Adam gibi gel de yukarıda konuşalım. Ne o kız, ne var?
Seni bir yokladım.
O ne demek?
Şey, insan mısın değil misin diye.
Kız yoksa beni hayvan mı sandın?
Estağfurullah. O nasıl laf? Seni, tövbeler olsun, Sarı Mahmud'un uşaklarını paralarken birdenbire Hızır Aleyhisselam sandım.
Tövbe de be Hatice. Yaşayanları bırakıp da hep ölülerden, hayallerden mi medet umarsınız?
Ne bileyim be kaymakam bey. Doğduğumuzdan beri ümit etmeyi bilemeyiz ki.
Sonra da benim insan olduğumu anlayınca hüsrana uğradın üstelik.
Hoş geldiniz kaymakam bey.
Hoş geldiniz kaymakam bey.
Hoş bulduk. Ha, az kaldı unutuyordum. Hatice, kardeşin Ali'yi yolda aylak aylak dolaşırken gördüm. Onu otelcinin yanına verdim. Hiç olmazsa birkaç para kazanır.
Sağ olasın kaymakam.
Hoş geldin Mahmud Efendi. Otursana. Senin hakkında çok şeyler duydum. Bunları sonra konuş. Şu açıyı görüyor musun?
Görüyorum. Ne olacak?
4 kardeşinle aç açıkta. Ona kardeşlerini geçindirmesi için 5 dönümcük tarla veriver. Kumunu taşını ayıklar çalışırlar. Kursaklarına bir lokma ekmek girer.
Başka kapıya, başka kapıya. Allah versin, Allah versin.
Bırak be kaymakam bey, bu adamı yumuşatamazsın. Biraz evvel beni kapıda Çukurovalı afete benzetti.
Kimler yumuşamadı ki o yumuşamasın? Kim bu Çukurovalı Afet?
Kim olsun? Malın gözü. Burada çalgılı bir yer açacaklardı, getirdiler. Sonra da kaldı yollar kapanınca.
Gel. Ne var?
Odayı temizleyeceğim.
Temizle bakalım. Sen yeni mi geldin?
He.
Müsaaden var mı güzelim?
Gel Şeref Bey. Bu kar ne zaman çözülecek be? Sıkıntıdan patlayacağım.
<laughs> Aferin sarıların Mahmud Efendi. Senden memnunum. Bak, beni kırmadın. Kızcağızı toprak sahibi ettin. Seni görenler ve senden geri kalmak istemeyenler de bir çift öküzle saban, tohumluk vesaire verdiler mi, neticede kurtuldu zavallıcıklar. Yakında da buzlar çözülünce işleri yoluna girer.
Kaymakam Bey, ben bunu sırf senin güzel hatırın için yaptım. Yoksa o köprü atan aklını yitirmiş bu karıyı kollamak için değil.
Ha? Hadi oradan be! Kaşığınla verip sabunla çıkarma.
Hadi aç. Sen git. Mehmet Çavuş. Katip sen de.
Onu ne diye himaye edersin, hiç aklım ermez. Güzel ya.
Sarıların Mahmud Efendi. Şimdi can kulağıyla beni dinle. Memlekette çiftçinin yıllık geliri bugün 950 lira olarak hesaplanıyor. Bu rakam Amerika'da 15 bin, Almanya'da 12 bin, bizde 950 lira. Bu parayla insan bir yıl geçinemez. Yaşayamaz ha. Yaşayamazsa da ne olur? Memleket daha fakir düşer. Sefalet daha artar. Bugün Türkiye'de 11 milyon kişi çiftçilik ediyor. Ama bunların içinde arazi sahibi bir avuç, bir tutam.
Geri kalanı toprağı olmayan kişiler, yarıcılar, ortakçılar, ırgatlar. Yapılacak iş bunlara toprak vermek, anlıyor musun? Memleketin kurtulması ve kalkınması ancak ve ancak buna bağlı.
Kaymakam Bey, çok biliyorsun, anlaşılıyor. Biz cahil insanlarız. Aklımız böyle hesaplara ermez bizim.
Pekala, o halde kestirme gideyim. Senin topraklarının 100 dönüme yakın olduğunu hesaplıyorlar. Doğru mu?
Diyelim ki doğru, ne olacak?
Sen bu toprakları doğru dürüst ekmeye bile yetişemiyorsun. Yarısı boş duruyor. Bağışla bu 100 dönümün yarısını topraksız çiftçiye.
Kaymakam Bey, iyi nutuk çekiyorsun. Ama benim bu laflara karnım tok. Bir kulağımdan giriyor, öbüründen çıkıyor. Mülkiyet hakkı mukaddestir. Ben bir sürü tembeli toprak sahibi edemem. Sen sülaleni üç gömlek öteye götüremezken ben ecdadımı sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar saysam yine de bitiremem. Ben bu torpakları eksiltirsem ecdadımın gemikleri sızlar sonra.
Ne sülalesi? Senin bu topraklara nasıl sahip olduğunu ben pekala biliyorum. Millet İstiklal Harbi'nde vatanı için çarpışırken sen bu topraklara çeşitli hilelerle sahip çıkmışsın ha? Bunların hepsini biliyorum.
<laughs> Adamı güldürüyorsun sen. <laughs> Sen çocuksun be. Yaşın kemale ermiş ama çocuk kalmışsın. <laughs> Biz burada senin gibilerini çok gördük. Haftasına kalmadan birer birer hepsini sepetledik. <laughs> Senin de icabına bakarız elbet. Meraklanma.
Ben benden evvel gelip geçmiş kaymakamlara hiç benzemem. Sen bu halkı soymuşsun. Anladın mı sahtekar?
İleri gittin artık. Vali Bey'le konuşmak farz oldu. Çünkü bardağı taşırdın. Vali Bey'le konuşacağım. İzin var mı?
Ne yapacaksın vali bey?
Şikayet edeceğim. Senin inan davan var. Yoksa buna da mı hakkımız kalmadı artık? Toptan esir mi düştük elinize?
Beni tahrik edip gene çileden çıkarma. Vali beyle telefonla mı konuşmak istiyorsun?
Evet, vilayete bağlı bir telefon olacaktı burada hani ya. Hangisi?
Benim masadaki.
Alo. Alo. Santral. Santral. Alo, Vali Bey yok mu? Alo. Alo. Ha, ben Sarıların Mahmud Efendi. Vali Bey'le konuşmak istiyorum oğlum. Ha, alo. Alo Vali Bey. Sen misin Vali Bey? Ben Sarıların Mahmud Efendi. İyi misin Vali Bey? Çoluk çocuk nasıl? Kuzum, bu acayip kaymakamı sen mi yolladın buraya? Topraklarımızı zapta kalktı baba.
Kanunu ayaklar altına aldı. Vallahi bilmem, halkı ayaklandırırsınız. Bir deli bozuk kaymakamın yüzünden her şeyi kaybedersiniz. Yok, yok, senden eminim. Haktan, adaletten, kanundan yana olduğunu hep bilirim. Ama velakin bu ne diyor, belirsizi derhal buradan çekip almalısın Vali Bey. Gözlerinden öperim Vali Bey. Hürmetler ederim Vali Bey.
Telefonu kapatma. Ben de Vali Bey'le konuşmak istiyorum.
Alo, alo. Vali Bey, alo. Kaymakam Bey de konuşmak istiyor. Konuşur musun kendisinden? Olur Vali Bey, söylerim ona. Baş üstüne Vali Bey. Heh. Vali Bey senden konuşmak istemiyor. Zorla değil ha. Derhal tahkikat açtıracağım. Ben ona göstertirim dedi. Sen sebep oldun bu işe kaymakam bey. Nasıl, beğendin mi ettiğini?
Benimkini değil ama seninkini çok beğendim. Düzenbaz. Buraya geldiğim gün vilayetle aramızdaki bütün telefon ve telgraf telleri gibi bunu da kestirmiştim. Ama sen elinin dokunmasıyla bu telli telefonu telsiz telefon yapıverdin. Seni sarılarım Mahmut seni. Bana bak. Buradan derhal jandarma kumandanlığına gideceksin. Orada Ekrem Yüzbaşı'yı bulacaksın. Kaymakam Bey'in emri var. Beni tevkif edip içeri alacaksın diyeceksin. Kaçmaya saklanmaya kalkışma. Hadi yıkıl karşımdan! Ağzını açmaya kalkışma. Parmaklarımı ağzına soktuğum gibi cart diye yırtarım it oğlu it.